Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün milföyden çok pratik bir tarifim var. Kolay bir çörek tarifimiz var. Şimdi e, yapım aşamasına geçiyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Önce milföylerimi çıkardım. İki parçayı birbirine yapıştırdım ve e, iki parçadan büyük dikdörtgen bir parça çıkardım. Şimdi hafifçe kenarlarından açıyorum. Biraz hamurun boyutunu büyütüyorum. Aslında aşağıdan yukarıya bir iki sefer e, bastırdığımda yeterli oldu ama ben ilk yaptığımda biraz e, büyük yapmışım. İlkinde biraz büyük oldu ama diğerlerinde birkaç sefer aşağıdan yukarı merdane ile bastırdığınızda yeterli oluyor. Şimdi hamurumuzu büyüttükten sonra uç kısımlarını bir kesici yardımıyla küçük ince e, dilimler halinde kesiyoruz. İnce çizikler atıyoruz. Böyle pratik ve kolay tarifleri seviyorum. Milföy genelde kurtarıcı oluyor. Hemen hazırlanmamız gereken e, bir misafirimiz varsa ya da hemen e, bir çörek, herhangi bir hamur işi yapmamız gerekiyorsa genelde e, bu dönemlerde milföyü ben kurtarıcı olarak kullanıyorum. Burada e, kesmediğimiz kalan kısmına peynir koydum. İç harç olarak istediğinizi kullanabilirsiniz. Lor peynirin içerisine biraz pul biber kattım. E, o köşesine koydum ve oradan kestiğim kısımlara doğru sardım. Aslında burada e, ters oldu. Yani kestiğim kısmın diğer tarafını çevirecektim. Bu şekilde biraz zor oldu. Şimdi ikincide daha detaylı göstermek istiyorum. Yine iki parçayı birleştirdim. Merdane yardımıyla aşağıdan yukarıya doğru hafifçe bastırarak hamurumu açtım. Şimdi yine ince bir e, dilimler halinde alt tarafından kestim. Minik minik ince uzun çubuklar yaptım yani alt kısmına. Hamurumu kesmediğim tarafından tutup tersini çevirdim. Bu şekilde daha kolay oldu benim için. İlk yaptığımda e, biraz zorlandım. Bu şekilde daha kolay. Bu, diğerlerini de bu şekilde gittim yine. Buradan başlayarak e, sardım.
Bir kek kalıbı kullandım. Kelepçeli kek kalıbının e, içerisine pişirme kağıdını koydum, sıkıştırdım ve e, hamurlarımı onun içerisine dizdim. Borcam da kullanabilirsiniz. Herhangi bir tepsi de kullanabilirsiniz. Ama ben kek kalıbı seçtim. E, kelepçeli kek kalıbının alt kısmına bir pişirme kağıdı yerleştirirseniz son çıkartırken alt e, tarafına yapışma da olmaz. Kolaylıkla çıkartırsınız. Burada bir kez daha gösterdim. Üst kısmından tutup güzelce sarma sarar gibi elinize sarıyorsunuz ve püsküllü kısmını toparlayıp kek kalıbının içerisinde e, yuvarlak olacak şekilde yaptım. E, orada hamurum biraz büyük geldi. O yüzden onu iç kısma yerleştirdim. Burada artık kalan kısımları doldurmak için iki parçayı birleştirmeden tek parçayı merdane yardımıyla hafifçe açtım ve bu e, son kalan iki parçayı tek olarak kullandım. Yine alt kısımlarını ince çubuklar halinde kestim. Burada bir e, bıçak da kullanabilirsiniz. Pizza kesici de kullanabilirsiniz. Ben pizza kesicinin bu elli olan yaptım. E, biraz farklı bir görüntü olsun. Kenarlarından e, hafif dalgalar olsun diye bu bıçağı kullandım. Şimdi e, kek kalıbının kalan kısmına yerleştirdim ve dışarıdan bir yuvarlak oluştu. Şimdi iç kısımda bir yuvarlak oluşacak. Ona da yine tek kalan e, hamurumu merdane yardımıyla açtım. Yine aynı e, şekilde içerisine peynirimi koyarak onu da iç kısmına yerleştirdim. Da e, fırınımı da iki yüz dereceye ayarladım. Videoda görüldüğü gibi hafifçe açtım kenarlarından. İnce çubuklar halinde kesiyorum. Ters çevirip içerisine peynir harcımı koyuyorum. İç kısma da onu yerleştirdim. Yani e, dışarıda bir halka, iç kısmında da bir halka oluşmuş oldu. Üst kısmına bir tane yumurtanın sarısını kırdım. Fırça yardımıyla üzerine sürdüm.
Bu arada kanalıma abone olmadıysanız lütfen beni desteklemek için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorum atmayı da unutmayınız. Ayrıca beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz Merve'nin Lezzet Dünyası diye yazdığınızda benim Instagram hesabıma da ulaşabilirsiniz. Yumurta sarısını her tarafına sürdüm. Artık iki yüz derecede ısıttığım fırınıma verdim. Evet, fırından çıkardım. Şu an gayet güzel bir şekilde kızardı. Kelepçeli kalıbın kenarından açıyorum. Kelepçesini, yani dış kısmını çıkartıyorum. Şekli çok güzel oldu. Yumuşacık, e, güzel, lezzetli de oldu. Mutlaka deneyin derim. Milföyü zaten çok kullanıyoruz. Bir de bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Pişirme kağıdını tutup, e, alttan çektim daha sonra. Hiç yapışmadan güzelce pişirme kağıdı çıktı zaten. Çok güzel oldu. Mutlaka deneyin derim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız.